Merhaba, bugünkü videoda Tuana Bitkisel markasına ait detox zayıflama çayından bahsetmek istiyorum. Nedir, ne işe yarar, nasıl kullanılmalıdır gibi aklınıza takılan pek çok sorunun cevabını bu video içerisinde sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikli olarak ürünün ne işe yaradığından biraz bahsetmek istiyorum. Faydaları arasında iştahınızı kesmeye yardımcı olması ve rahat tuvalete çıkmanıza yardımcı olması bulunmakta. Ödem atmanıza yardımcı olurken aynı zamanda şişlik giderir, yağ yakımına destek olur ve tok tutmaya yardımcı olur şeklinde belirtilmiş. Metabolizmayı hızlandırmaya yardımcı olması ve dolayısıyla da sindirim sisteminin düzene sokmaya yardımcı olduğu belirtilmiş. Vücudu sıkılaştırdığını ve içeriğinin de %100 bitkisel olduğu, bakanlık onayı ve laboratuvar sonucuyla birlikte test edilip onaylandığı da belirtilmiş. Ürünün satış fiyatı 197,70 Türk Lirası ve bir paketin içerisinde 30 adet çay bulunmakta. Çay adet fiyatında 39,54 TL'ye denk geldiğini belirtmek istiyorum. Özellikle form çayları arasında Türkiye'deki en iyi e-ticaret sitelerinden bir tanesinde en çok satanlar kategorisinde 5. sırada yer aldığını da belirtmek istiyorum. Binlerce kişi tarafından satın alınmış bu ürünün satıcıya sorulan soru ve cevaplarını da sizinle paylaşmak istiyorum. Bir kullanıcı demiş ki, merhaba, reflüm var, acaba mideye zarar verir mi? Üretici firmada hayır, zararı olmaz diye belirtmiş. Bir başka kullanıcı nasıl kullanıldığı hakkında detaylı bir bilgi verebilir misiniz demiş ve satıcı şöyle iletmiş. Günde 2 defa kullanılması tavsiye edilir. Sabah kahvaltıdan 30 dakika önce, akşam ise yemekten 30 dakika sonra uygundur. Bu doğal çayın kutusunun içinden tek kullanımlık paketler halinde satılmaktadır. Bir fincan sıcak su içerisine atarak çay haline getirilip tüketimi sağlanabilir. Günde 7 bardak su içmeniz de beraberinde tavsiye edilmekte ve 5 gün içerisinde sonuç almazsanız günde 3 defa olacak şekilde gecede tüketmeye başlamanız tavsiye edilmektedir diye belirtilmiş. Siz ne düşünüyorsunuz? Daha önce Tuana bitkisel detoks çayını kullanmış mıydınız? Kullandıysanız siz de kendi kullanıcı yorumlarınızı ve deneyimlerinizi aşağıda bulunan yorumlar kısmından hem benimle hem de bu videoyu izleyen diğer izleyicilerle paylaşmayı lütfen unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.